Kharkiv yeme rehberimiz devam ediyor. GDE Burger diye geçiyor. Bir girelim. Menümüz gelsin. Ya biraz önce içeriye girerken düştüm ben. Okay, 5 minutes.
Okay.
Niye onun sesi öyle? Baconlar var. Bunlar domuz pastırma demek. Ama biraz daha alkollü bir barbekü. Şuna bakar mısın? Lan çok iyi. Elma birası. Şunun güzelliğine bir bak. Sticklerin yanında genelde domuzla veriyorlarmış. Tavuk bacakları var, ördek var, hindi var, dana var, domuz var.
En sevdiğin tatlı eşimin dudakları.
Crazy time. <laughs> Çok güzel lan, böyle yağlı büfe hamuru gibi kanka. Aşırı iyi. Sevgilerle öpüyorum sizi. Allah'a ısmarladık. Kahvaltı için böyle bir yere geldik. İsmi Puzata Hata. Bir gireceğiz bakalım. Yemeğine bakacağız. Kahvaltımızı yapacağız. Şimdi Puzata Hata diye bir yere geldik. Böyle tabldot şeklinde, orayı çekemedim. Çektirmediler. Böyle omlet, iki tane omlet veriyor. Tek tabakta iki tane böyle pankek veriyor. Bu da bir tatlı. Hepsine 104 grivna verdik. Yani yaklaşık 4'e bölsen 25 lira falan. Bir tadına bakacağım şimdi. Şunu merak ettim. Güzel duruyor ama. Çok güzel. Bunu kesin denemeniz lazım ya. Bu normal pankek, bu da omlet sade. Şu böyle tatlı gibi bir şey. Şu da yoğurt. Mekanda böyle. 3 katlı falan bir yer. Adı Puzata Hata. Bilginiz olsun. Buraya kesin kahvaltı için gelin. Yani uygun bence. Ben çok almışım. Yani sadece omleti 28 grivna demiş. Bunun tanesi, bunun tabağı 38 grivna. Bu da 38 grivna. Yani tekli vermiyor. Çift veriyor sadece. Black çay normal sıcak suyla falan veriyorlar. Bunun fiyatı da 20 grivnaymış. Ben zaten Allah affetsin şeyi gömdüm ya. Omlet çok güzel olmuş. Yani omletin tabağına 28 grivna. 30 desen 15, 7,5 lira falan şunun tabağı. Bence gayet uygun. Sabah kahvaltısı için buraya gelin abi. İsmi Puzata Hata. Aşağıda videonun yorum kısmında belirteceğim zaten ismi. Balıklı çay mı demliyorsun?
Evet, olta geliyor, olta, olta.
Hadi bakalım şeyin tadını bize söyle ya. Omletin tadı nasıl?
Şimdi bu, bakın İstanbul Beyefendisi gibi bak. <laughs>
Kibar. Nasıl tadı?
Oh my God.
Nasıl tadı?
Amazing.
Annenin yaptığı mı bu mu?
Annemin yaptı.
Dedi ve bizi kazandı. Kahve ve böyle bir kek gibi bir şey yiyeceğim. Kahvenin fiyatı 26 grivna. Americano. Bu da şey işte ya. Bal kabağı pastası. Pumpkin pasta. Bunun fiyatı da ne kadarmış? Söyleyeyim. 44 grivna. 11 lira falan şu. 7-8 lira falan da Americano. Americano bildiğiniz Americano zaten. Aynen sert. Tatlımıza da bakalım. Böyle aperatif bir yer. Fiyatlar gayet uygun bence. Bar diye bir yere geldik. Bar dediğine bakmayın, restoran. Şunun güzelliğine bir bak. Ne söyledik abi? Versene mi? Bak buradan menüsü böyle şey kare kod şeklinde geliyor. Buradan göremiyorsunuz. Biz burger söyledik. Aslında steak yiyecektik ama steaklerin yanında genelde domuzla veriyorlarmış. Domuz etiyle veriyorlarmış. Mesela 369 grivna verip sınırsız buradan steak tabağı yiyebilirsiniz. İçinde işte tavuk bacakları var. İşte ne bileyim ördek var, hindi var, dana var, işte domuz var. Domuzu çıkarttıramadım yani menünün içinden. Anlamsız bir şekilde. İki tane burger söyledik. İki tane de Allah affetsin bira söyledik değil mi Yusuf?
Evet.
Mekan güzel. Bir gelsin test yaparken Yusuf'la beraber bir Vedat Milorculuk oynayalım.
En sevdiğin tatlı eşimin dudakları.
Crazy time.
Thank you.
<laughs> Şimdi hamburgerlerimiz geldi. Hayvan gibi lan değil mi? Sevdin mi görüntüsünü?
Biz kazıklanmışız yalnız ha.
<laughs> Şimdi hamburger 130 grivna, bira da 40 grivna. Bir deneyeceğim, tadına bakacağım. Bir tutar mısın? Ben bir deneyeyim. Şimdi tadlarına bir bakalım. Bu ne? Bu milföy hamuru gibi bir şey herhalde ya. Çok güzel lan, böyle yağlı milföy hamuru gibi kanka. Patates bildiğimiz patates. Bunu biraz insan gibi yemeyeceğim ama Allah affetsin. Aşırı iyi. Peynir eritmişler üstüne. Zaten cheeseburger, dana eti, onu da başta sorduk. Ama ağırlıklı olarak buradaki ürünler domuz eti. Bilginiz olsun. Gelmeden önce bilmenizi de tavsiye. Biramı da alayım. Ardından Churrasco'dan, Churrasco Bar. Buraya gelmenizi tavsiye ediyorum. Churrasco Bar'dan sevgilerle. Herkese selamlar. Kharkiv yeme rehberimiz devam ediyor. Şimdi akşam yemeği için buranın çok meşhur bir hamburgercisine geldik. Homemade, ev yapımı hamburger yapıyorlar. Şu karşıdaki yer. Taksiyle şimdi geldik.
Burası GDE Burger diye geçiyor. Bir girelim. Menümüz gelsin. Ya biraz önce içeriye girerken düştüm ben. Kamera ondan kapandı yani. <laughs> Kusura bakmayın ya, yerler çok kayıyor. Ve yani ayağımda kaliteli bir bot var. Kolombiya'nın botu var. Ona rağmen kayıyor yani. Yapacak bir şey yok. Allah kahretsin seni Kolombiya. Şimdi tamam. Geldik. GDE Burger'deyiz. Menü göstereyim size. Bunların hepsi hamburger. Şöyle bir bakıyoruz. Ben zaten sordum. Baconlar var. Bunlar domuz pastırma demek ama. Mesela burada diyor bacon diyor ama. Kıza sorduğumda dediği bana şey. Hayır dedi, hepsi dedi dana eti, yani et ürünü dedi. Onlardan alacağız. Ben şu 4 peynirli burgerden yiyecek gibiyim. Bilmiyorum. Bir kararımı vereyim. Bak mesela soslar var ekstra. Jack Daniel'in barbekü sosu var. 35 grivna diyor ona. Tatlılar var. Şöyle fiyatları ben size göstereyim. We need a 5 minutes.
Okay.
Okay? Thank you.
Ben söyleyeyim abi ya.
Bekle, beraber söyleyelim. Okay, 5 minutes.
Okay.
Niye onun sesi öyle? Bülent Ersoy.
Ben bir sigara abi yanında o zaman.
<laughs> Mesela içecek menüsü böyle. Sen ne yiyeceksin ben söyleyeyim ona göre. 4 peynirli mi? Tamam. İçecek menüsü böyle mesela. Şatlar var. Ben bir bira söylerim herhalde şimdi ya yanında. Bir yemeğin siparişini vereyim. Ardından size fiyat ve diğer gerekli bütün endeksleri yaparım. Şimdilik öpüyorum. Mekan çok güzel değil mi? Öyle salaş bir yer. Şu an akşam 8-9 olmasına rağmen biraz sakin. Abi şimdi hamburger geldi. Şuna bak ya. Devasa bir patates. Bu Jack Daniel'in Double sosuymuş. Bundan söyledik. Bu da barbekü sosu. Jack Daniel'in yine. Şu sosları deneyeceğim önce. Ranch sostan biraz daha farklı. Alkol tadı geliyor. Bu da barbekü. Ama biraz daha alkollü bir barbekü. Bu hamburgeri ben nasıl yiyeceğim ya? Şuna bakar mısın? Lan çok iyi. Biraz beyaz peynir tadı geliyor. Mozzarella var. Parmesan peyniri var. Net. Hayvan gibi. Cider söyledim. Elma birası.
Bunun tadını biliyordum zaten. Bu da harika. Yusuf'a kola söyledik. Ardından Yusuf da aynı hamburgerden yiyecek. 4 peynirli burger. Fiyat olarak hamburgerin fiyatı 225 grivna. Doğru mu?
Doğrudur.
225 grivna. Sidir biranın fiyatı 55 grivna. Şöyle bir kola 40 grivna. Sosların da her birinin tanesi 35 grivna. Kharkiv'den size anlatacağım bu kadar. Buranın ismi GD Burger. Etrafı da göster istersen abi. İnsanlar etrafı da görsün. Biraz sakin. Saat 8-9 olmasına rağmen. Bana döndü. GD Burger hemen Sumskaya Street'in üstünde, Sumskaya Caddesi'nin üzerinde. Buraya gelebilirsiniz. En iyi burgercilerden diye geçiyor. Aşağıya ben yorum olarak ya da açıklama kısmına gezdiğim bütün yemek mekanlarının ismini yazacağım. Gidemediğim bazı mekanlar oldu süre kısıtından dolayı. Onları da yazayım. Onlara da uğrayabilirsiniz. Lütfen yorumlarda görüşlerinizi bildirin. Sevgilerle öpüyorum sizi. Allah'a ısmarladık.